Günaydın arkadaşlar. Yani şu an gerçekten e, kapşonum olduğu için bu videoyu çekiyorum Ceren. Eğer kapşonu olmasaydı sivitimin gerçekten çekmezdim. <laughs> Eee, <clears throat> Şimdi aslında ben az önce video çektim ama mal gibi oldu. Çünkü gram bir gram enerjim ve çıkma isteğim olmadığı için böyle mal mal konuştum. Sinirim, kendime sinirim <laughs> bozuldu. O yüzden de e, şu an yeniden çekiyorum. Şimdi ne giyeceğiz biliyor musunuz? Şunu giyeceğiz. Altımızda böyle eşofman pantolonumsu. Böyle. Ee, çok rahat, inanılmaz e, aşırı rahat ve güzel bir pantolon. Pantolon gibi değil, dediğim gibi eşofman gibi. Bunu giyeceğim üstüne de. Aslında bayağıdır bunu giymiyorum. Ama sürekli bunu giyiyormuşum gibi de. Ama bunu giyeceğim. Yani şu an umurumda değil açıkçası pek. Ee, kaşımın ortasına aldım. Teen Wolf'luktan, yani kurt adamlıktan <laughs> birazcık kurtulmak için sadece ortasını aldım. Ee, onu da tam alamamışım zaten, şuralarda kalmış. Onları alacağım. Allah belanı vermesin. Zaten geç kalacağım bu arada. Ee, ondan sonrasında da arkadaşlar giyineceğiz ve makyaj yapacağız. Abi Melike'nin e, playlistini dinliyordum, tamam mı? E, kendi playlistlerimden çok sıkıldığım için artık e, başka playlistlere sardım bu sıra. Onunkini dinliyordum. E, Despacito şey hali vardı. Akustik hali vardı. Ve aklımda şu an şey çalıyor. Baturay'ın memesi sarkıyor. <laughs> Salla. Memeleri. <laughs> Tarihin ilk disi. Ee, o çalıyor şu an aklımda. Peki neden gerçekten Despacito arabesk halinde dinliyorsun anlamadım kardeşim. Allah yardımcın olsun yani. Psikolojik sorunların var gerçekten. Oha, aldım lan onu oradan. Helal olsun bana. Neyse işte arkadaşlar öyle. Ee, şimdi şey yapacağız işte, kaşımı alıyoruz şu an. Birazdan da. Hah, tamam oldu. Yani olmak zorunda zaten şu an. Aynen kanka, hazırlanma videosu çekin ya. Vallahi çok güzel olacak. Editleyeceğiz ha. Ya ben bu videoyu size muhtemelen atamayacağım bile. Yani ee...
Atamayacağım için de telefonumda böyle ay mala benzedim ya. Ben dedim abi kuaföre gideyim diye ya. Kuaför, kuaför yalnız. Kuaför yalnız bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Bilginize yani, gitmeyin. Çünkü o kadar güzel alıyor. En azından bizim kuaför ya o kadar güzel alıyor ki kendi aldığımı beğenmemeye başladım ki ben çok güzel kaş alırım bence. <clears throat> Ha, şunu sürecektim ama e, TikTok'ta bir kadının bunun e, bak sadece kaşımı aldım üç dakika. <laughs> TikTok'ta bir kadının bu yağlı ciltler için uygun değil dedi. Ve bütün şeyim, moralim bozuldu bu şeye dair. Su bazlı olmasına rağmen öyle değilmiş. O yüzden şundan da nefret ediyorum bu arada. Aşırı yağ bazlı bir şey bence. Ama herkes çok işe yaradığını söylüyor. Ama millet geceleri kullanıyormuş. Bana sabah kullan dediler. E gördüğünüz üzere yani hiç kullanılmadı. Çünkü sürekli bunu kullanıyorum. Sevmiyorum. Çok yağlı geliyor bana. Ee, ama yine de birazcık şöyle kullanalım. Birazcık ya, of ne kadar çok sürdüm değil mi? Tamam, kafi. Ay hala sıkıyormuşum elimle. Harika, amazing. Salla Baturay memeleri. Ne yiyeceğiz ya? Benim bir benim bir tantuni yesim yok değil yani, var. Öyle işte arkadaşlar yani böyle bomboş bir video. Bunu da zaten atamayacağım size yerim olmadığı için. Sadece bu video böyle çekilecek yani. Ve iğrenç bir dokusu var ya. Üf. Bok gibi. Keşke sürmeseydim ya. Yıkayayım mı yüzümü? Yapış yapış oldu böyle yüzüm ya. Yağlı da değil, böyle yapışkan yani bildiğiniz. Yüzüme böyle tutkal sürüyormuş gibi hissediyorum. <laughs> Şaka değil bu arada gerçekten. Neyse birazcık kurusun, üzerine zaten güneş kremi süreceğim. Bayağıdır ben güneş kremi alışkanlığımı kaybettim biliyor musunuz? Çünkü inanılmaz yağlı gösterdiği için, cildimi çok yağlandırdığı için zaten inanılmaz yağ bazlı bir şey yani şu. E bir dahakine bunun beyaz versiyonunu alacağım bir dahaki yaz. Zaten o zaman kadar biter. Normalde ben markete çıkarken bile güneş kremi süren bir insandım ve e, güneş kremi alışkanlığımı yavaştan kaybediyorum. E, çünkü dediğim gibi inanılmaz yağlı gösteriyor cildimi. Ve yağlandırıyor da zaten. Yağlandırdığı için yağlı gözüktürüyor. Üstümü giyinip geliyorum. Şu an cidden Ceren için şu şeye katlandığıma inanamıyorum. Yani cidden başörtü taktım Ceren ya. Yat kalk kıymetimi bil, yemin ederim. Kurumuş mudur? Kurudu bence ya.
Cildim de iyice boka gidiyor zaten arkadaşlar. Her şeyde yapıyorum. Niye böyle oldu? Ben bu sefer anlamadım cidden. Bence verdiği şeyler iyi gelmedi bu arada. Ben tekrar gideceğim ve o ilk verdiği şeyleri vermesini isteyeceğim. Aslında onları o vermemişti bu arada. E, devlet hastanesine gitmeyin abi. Ben araştırmada gitmiştim cildiyeye. E, ve verdiği şeyler iki ayda yüzümü tertemiz yapmıştı. Ve normal eczaneden şeyler verdi yani. Bunun verdiği şeyler, şu saçma salak tutkala benzeyen şeyler. Yok. Bak kaç aydır kullanıyorum düzenli. Hiç abur cubur mabur cubur da cidden çok yemiyorum bu arada yani. Eskisine nazaran her gün iki paket cips falan bitirmiyorum yani. Ayda yılda bir alırlarsa yiyorum. Neyse ona rağmen yok abi geçmiyor. Geçse de izlerim kalıyor zaten. Ya izsiz gitmiyorlar. Ya mutlaka bir iz bırakacaklar yani. Ben buradaydım diyecekler illaha. Bu da dediğim gibi yüzümü yağlandırdığı için zaten az sürüyorum. Diğer türlü de zaten e, bunu sürmezsem böyle makyajım çok pütür pütür oluyor. Şimdi bunu birazcık kurumasını bekleyeceğim. O sırada e, çantamı hazırlayacağız diyecektim. Çantam hazırmış geçen dışarı çıktığım için. Aferin bana. Çantam hazır. Çorap giyeyim bir. Çoraplarım da burada zaten. <laughs> Annem şuraya şöyle bırakmış ve asla tabii ki e, bunu yerine koymadım yani. Ee, ben bu videoyu atamam size arkadaşlar, diyeyim ben size.